Bugün 4 Şubat 2019 Pazartesi, Ay günündeyiz. Kova burcunda ilerleyen Ay yeni ay fazında. Bu gece yarısı doğacak yeni ay öncesinde geçmiş ayın konularını gözden geçirip yeni hedef ve planlarımıza odaklanabiliriz. Özgür ve bireysel enerjiler, bilim, teknoloji, uzay, toplumsal bilinç, sosyal organizasyonlara ilgimizi arttırırken önümüzdeki iki gün arkadaşlarımıza daha fazla zaman ayırabiliriz. Kova burcundaki Merkür ve Yay burcundaki Jüpiter arasında gün genelinde etkili olacak uyumlu görünüm, zihinsel faaliyetler, bilim, iletişim, eğitim, seyahat, kültürel ve sosyal konularda olumlu etkiler verebilir. Dış dünyada kendimizi iyi ifade edebilir, karşılık alabilir, çeşitli fırsatlarla karşılaşabiliriz. Venüs bugün Oğlak Burcu'na geçecek. Venüs 1 Mart'a kadar Oğlak Burcu'nda ilerleyecek. Bu dönemde sevgi, aşk ve ilişkilerde duygular biraz geri planda kalırken daha güvenli ve mantıklı hareket edebiliriz. İş, kariyer, statü ve maddi imkanlar ilişkilerimizde belirleyici olabilir. Kova burcundaki ay gece yarısı Güneş'le birleşecek ve 0.05'te 15 derece Kova burcunda yeni ay doğacak.
Siz de şimdi kanalımıza abone olun, yorumlar bölümüne sorularınızı yazın, sürprizlerimizden haberdar olun.